Evet dostlar, Yusuf.Balıkta kanalından herkese selamlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün ırmağa şöyle bir köprünün üzerinden doğru yemli balık avına geldik. Elimde şamandıralı bir takımım var. Bir de ona uygun bir makaralı takımım. Şöyle yem olarak size göstereyim tekrardan. Tavuk kalbi var elimde arkadaşlar. Şimdi bunu size nasıl hazırladığımı da göstereceğim. Evet dostlar, yem hazırlamamıza geçtik. Şöyle size yemi göstereyim. Tavuk kalbinin ufak bir parçasını aldım. Bunu şöyle fileto şeklinde kesiyorum. Evet, parçamızı kestik. Şöyle göstereyim. Bunu da hemen kancamıza takıyoruz. Evet, şu şekil kancamıza nasıl taktığımı da göstereyim. Böyle bunu boylu bir şekilde kancamıza takıyoruz. Evet, şöyle ucu çok hafif çıkınca bırakıyorum. Evet, bu şekil takımımız hazır. Yemimizi bağladık. Şimdi atışımıza geçebiliriz. Evet, yemimizi taktık. Şimdi atışımıza geçebiliriz. Şöyle ortalama 30 santim falan bir derinliğim var. Şimdi şu akara doğru atışımı yapıyorum ve balığı beklemeye başlıyorum. Atışımı yaptım. Boşluğunu aldım. Bekliyorum. Uf, aldım. Aldım, aldım, aldım. Arkadaşlar aldım. Evet, bu somon değil ama çok güzel bir çay balığı da aldık. Güzeldi. Evet, ava devam. Uf, aldım. Aldım. Çok güzel. Evet. Bir küçük akbalık daha geldi. Evet, harika. Ava devam. Tabii ki bunu da hemen geri iadesini yapıyoruz. Hop. Ava kaldığı yerden devam. Aha bak. Hop. Aha şu. Bu ne? Oo, bu da çay balığı.
Evet, balığı.
Heh. Evet, bir tane daha aldık. Devam.
Ondan sonra daha girmedim.
Kaşığı ne renk alıyorsun?
Uğur böceği.
He?
Uğur böceği.
Ha, tamam. Kırmızı benek. Uf. Oho! Bu ne? Oo, çok güzel bir şey geldi. Evet. Evet dostlar, bir tane daha aldık. Çok güzel bir boy. Bunu da hemen poşetimize atıyoruz. Bu artık poşetlik. Evet dostlar, avı burada sonlandırdım. Takımı da topladım. Hava iyice karardı. Akşam olmaya başladı. Herkese iyi akşamlar dilerim. İyi günler.